Evet efendim, hepinize merhabalar, ben Furkan. Biliyorum inanmayacaksınız ama incelediğimiz 10 ürün arasından alınması en zor ürünü inceliyoruz. Kolonya inceliyoruz bugün. <laughs> Abi bugün nerede mi görecektik ya? Neyse ciddileşelim. Şimdi malum virüs yüzünden ülkedeki kolonya stoklarının neredeyse tamamı tükendi. Bunu nereden mi biliyorum? Herhangi bir kolonya markasının web sitesine girdiğinizde göreceğiniz tek bir cümle var. Ürün tükenmiştir. Ürün tükenmiştir. Ürün tükenmiştir. Ürün tükenmiştir. Ürün tükenmiştir. Aslında birkaç farklı satıcının sattığını gördüm fakat onlar da gözüme çok güvenilir gelmedi. Hadi diyelim ki interneti bir kenara bırakalım. Ama maalesef aynı durum marketler için de geçerli. Bakın marketlerdeki neredeyse tüm kolonya rafları boşaltılmış durumda. İşte bu gibi durumlarda kolonyayı çok değerli yapıyor. E peki madem bu kadar değerli, ben nasıl alabildim? Ben alırım. Ayrıca Instagram hikayemden yaptığım anket sonucunda incelemem istendiği için bugün bu incelemeyi yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi kutu üzerinde de yazdığı gibi ürün Dilber markasının limon kolonyası modeli. Aynı zamanda arkadaşlar 80 derecelik modeli. 80 derece olması bizim için önemli çünkü kolonyanın malum virüse etki edebilmesi için bildiğim kadarıyla 60-70 derecenin üstünde olması gerekiyor. Yani dolayısıyla bir üçgenin iç açılarını kullanarak da önlem alabiliyorsunuz. Çünkü üçgenin iç açıları da 180 derece. Şimdi malzeme kalitesinden başlamak istiyorum. Öncelikle ürün tamamen plastik ve kalitesiz plastikten üretilmiş arkadaşlar. Kesinlikle burada malzeme kalitesini beğenmedim. Hani biraz daha kaliteli olabilirdi. Özellikle rakibine baktığımız zaman 1881 isimli ilk defa gördüğüm bir kolonya. Bakın tamamen cam bir malzemeye sahip ve dolayısıyla çok daha kaliteli gözüküyor. Ama burada Dilber için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Dilber'e eksi puan veriyoruz. Ve burada eleştireceğim bir nokta daha var. Bakın görüyorsunuz buraya bir baskı yapmışlar fakat yaptıkları baskı yamuk. Yine aynı şekilde 1881'e baktığımız zaman <laughs> düzen...
Düzenli bir baskının yapılmış olduğunu görüyoruz. Şöyle bir kapak açma hissiyatına bakmak istiyorum. Yani ortalama diyebilirim. Benim için kapağın kaliteli olduğunu gösteren bir detay var. Bakın bunu böyle yaptığımız zaman bu uçuyorsa bu kapak kalitelidir anlamına geliyor. Bir de aynısını 1881 için deneyelim. Gördüğünüz gibi 1881'de çok daha kaygan bir kapak söz konusu. Ve aynı zamanda bu da 80 derece, bu da 80 dereceydi ve bu 300 mililitre iken bu 250 mililitre. Burada Dilber'in 1881'e göre biraz daha fiyat performans ürünü olduğunu görebilirsiniz. Piyasada Rebel isimli bir ürün daha var. Bu da yeşil çaylı kolonya arkadaşlar. Bu limon kolonyası. Şimdi bu iki ürünün de tasarımları birbirine gerçekten çok benziyor. Bir tek kapak tasarımları farklı. Artık burada hangi firma hangisinden kopya çekmiş gerçekten bilemeyeceğim. Şunun kapak hissiyatına baktığımız zaman evet, kesinlikle en iyisi bu ve üzerinde böyle güzel bir baskı yapılmış. Malzemesi de yine cam ve burada kaliteli bir baskı bizi karşılıyor. Hani baktığımız zaman bu iki üründe de premium algısı yüksek ama fiyat performansı olarak düşündüğümüz zaman Dilber de gerçekten alınabilir bir ürün olmuş. Özellikle oyunlarda oyun performansınızı çok daha üst seviyeye çıkaracaktır diye düşünüyorum. Hani bir RGB aydınlatma sayesinde buradaki sarı renk daha da ön plana çıkacaktır. Şimdi şöyle ürünlerimizin kapaklarını açmak istiyorum. Biraz da kapak kalitelerini yorumlayacağım. Bakın gördüğünüz gibi bu sol elimdeki Rebel'un kapağı, sağ elimdeki de 1881'in kapağı. Bu arada Rebel diyoruz ama telaffuzunu bilmiyorum. Şimdi bilen arkadaşlar yorumlarda sinirlenmesinler. Bakın Rebel'un kapağında ekstra malzemeler görüyoruz ve çok daha kaliteli bir iç yapıya sahipken 1881'inki tamamen plastik. Dolayısıyla bakın burada bir yalıtım farkı söz konusu. Rebel dışarıya kolonyanın sesini vermeyecek şekilde tasarlanmış. Dinleyin. Neredeyse hiçbir ses yokken 1881'de birazcık daha fazla ses geliyor. Hani aynı problem AirPods için de geçerliydi. AirPods'u da toplu taşımada kullandığınız zaman ses geliyordu. Bu 1881'de de mevcut. Şimdi her iki üründe taşınabilirlik açısından, bu arada Dilber'i unuttuk. Zor yani, özellikle yanınızda taşıyacaksanız ciddi anlamda sizi üzebilirler. O yüzden şu tarz böyle birazcık daha elinizde tutmaya uygun kolonyaları önereceğim ben sizlere. Yalnız bu bitti arkadaşlar. Ben bunu kullandım bayağı. O yüzden bunu geçiyoruz. Şimdi her üç ürünün de bir ses performanslarına bakmak istiyorum. Şöyle yalıtımını çıkartalım.
Evet, bunun arkadaşlar basları ve mitleri olabildiğince temiz bir şekilde geliyor. Bunun baslar daha iyi fakat mitler ve tizler geri planda kalmış. Dilber'de ise arkadaşlar yani olabildiğince kötü bir performans veriyor. Hem bas, mid ve tizler konusunda. Neyse, şimdi şöyle bir diğer kolonyalarımızı da getirmek istiyorum ve hepsini karıştırıp koku testlerini yapalım. Sonuç olarak bunlar kolonya arkadaşlar ve her ne kadar biz bunların baslarını, midlerini, tizlerini yorumlasak, mikrofon kalitelerini yorumlasak, malzeme kalitelerini yorumlasak da hani bunlar için en önemli planda olanlar kokularıdır ve dezenfekte özellikleridir. Şu üründe örneğin adım sayma özelliğimiz de var. Öncelikle bir bunu deneyelim. Şöyle birazcık elimize sürtüyoruz. Hemen koklamayacağım. Hepsini bir önce sürmek istiyorum. Şöyle biraz başımıza da sürelim. Şimdi şunu şey yapalım. Bu arada bayağı ağır bir koku oldu. Birazcık da bundan. Bu neyli bilmiyorum. Parfümlü olması lazım. Biraz da bundan koyalım. Ve deneyeceğiz. Umarım bir şey olmaz diyorum. Çünkü bayağı bir karışım oldu burada. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2, 1. Neyse, videomuza devam edelim. Şimdi baktığımız zaman piyasada çok fazla fiyat performans ürünü var.
Bunun da kokusu iyi. Ama işte sonuç olarak piyasada işte Xiaomi gibi markalar da var. Apple var mesela. Ondan sonra İbrahim Tatlıses gibi.
Türkü söyleyenler de var. Sonra işte Urfa isotu var mesela. Hatta bazıları Antep lahmacunun içine koyuyor. Ondan sonra mesela İtalyan pizzasının da tadı güzel. Şimdi baktığınız zaman işte İtalyan pizzasının tadı güzel dedik ama bir yandan da çünkü bunların akımlarının da birbirine uyması lazım. Sonuç olarak biz burada ürünleri yorumlarken arkadaşlar objektif bir davranış sergiliyoruz.